Senin için aşk üç harfli basit bir kelimeydi. Tek okuyabildiğin sadece aşkın ismiydi. Boş mu sandın yürekleri titreten aşkın içini? Bir damla gözyaşı bile içinde taşır dünya kadar derdi. Nasıl inkar edeceksin aşkın içindeki cenneti? Gözyaşı temizler kalp gözünü kapatan kiri. Ağlamayan gözler göremez aşkın cennetini. Küçük bir damlanın içinde varsa dünya kadar dert, büyük bir aşkın içinde nasıl olmasın cennet? Nikah kıyılmadan birini sevmek günahtır elbet. Bu günaha rağmen sevdim. Allah'ım beni affet.